Kaç kez diplomam olmadığı için başarılı olamam, artık çok geç, 30'umda, 40'ımda, 50 yaşımda hayatımı değiştiremem dediniz. Ben de yıllarca aynı şeyleri düşündüm. Ve en acımasızı bunların hepsi yalan. Tamamen yalan. Günümüz bilimi bunu kanıtlıyor. Günlük eylemlerinizin %95'inden fazlası alışkanlıklardan oluşuyor. Alışkanlık kader değil, eğitimdir. Küçük düşünmeye, az istemeye, kendinizden şüphe etmeye programlandınız. Ama bu programlama değiştirilebilir. Ben değiştirdim. Cebime küçük bir kağıt parçası koydum. Hedefimi yazdım. 25.000 dolar. O zaman ne kadar kazanıyordum? Komik bile değildi ama o kağıdı her gün okudum. Uyumadan önce, uyandığımda, öğlen yemeğinde. Kendime tekrarladım. Yapabilirim, hak ediyorum, başaracağım. Başlarda kendime gülüyordum ama fakirliğe, borçlara o kadar alışmıştım ki denemeyi tercih ettim. O zaman ilginç bir şey fark etmeye başladım. Zihninize yapabilirim dediğinizde görünmeyen yollar açılıyor. Farklı konuşmalar duymaya, borçların arasında fırsatlar görmeye başlıyorsunuz. Hayatınızın lensini değiştiriyorsunuz gibi. Sabahın köründe ofisleri temizlediğimi hatırlıyorum. Kirli kovaları iterken kafamda kağıda yazdıklarımı tekrar ediyordum. Yerleri silmiyordum, imparatorluğumu kuruyordum. Delilik mi? Belki ama ilk işletmem böyle doğdu. Bir kova, bir süpürge ve kendini yeniden programlamaya karar vermiş bir zihinle. Şimdi size soruyorum, kendinizi ne kadar sıklıkla başarılı olabilirim diye telkin ediyorsunuz? Yoksa şanssız olduğunuzu, her şeyin zor olduğunu, bunun sizin için olmadığını söylemekle mi daha fazla zaman geçiriyorsunuz? Her düşünce yarın yaşayacağınız evin tuğlalarından biridir. Kendinize sorun, ne tür bir evde yaşamak istiyorsunuz? Hala abartılı buluyorsanız bir deneyin. Şimdi boş bir kağıt alın, ulaşılmaz olduğunu düşündüğünüz ama gizlice istediğiniz tek bir hedefi yazın. Birikmiş paraya, borçlarınızı kapatmaya, gelirinizi 3 katına çıkarmaya yönelik olabilir. Tarihiyle birlikte açıkça yazın. Kağıdı katlayın ve cüzdanınıza koyun. Her gün evden çıkmadan önce okuyun. Hepsi bu. 7 gün boyunca kesintisiz yapın. Çevrenizde ve özellikle içinizde neler olmaya başladığını gözlemleyin. Bu bir alışkanlık haline geldiğinde söz veriyorum, dünyayı bir daha asla aynı şekilde görmeyeceksiniz. İlk adım para kazanmak değil, kendinizi hak ettiğinize inanmanıza izin vermektir. Çünkü hak ediyorsunuz. Ve ben resmi bir eğitim almamış, diplomasız, hiçbir şeye sahip olmadan başardıysam sizi kim engelleyecek? İnanç sisteminiz özgüveninizi ve sınırlarınızı kontrol eder.
Karmaşık görünebilir ancak sandığınızdan çok daha basit. Ben gece gündüz yetersiz olduğumu söyleyen bir inanç sisteminin sınırlamaları içinde yaşadım. Yeterince zeki olmadığımı, eğitimsiz olduğumu, geleceğim olmadığını düşündüm. Ve buna o kadar uzun süre inandım ki görünmez bir hapishanemi kendim güçlendirdiğimi fark etmemiştim. Bunu yapabilecek kadar iyi değilim veya denemeye gerek yok, ben o başarılı insanlara benzemiyorum dediniz mi hiç? Dedim. Ve bu tür düşüncelerin doğru gibi geldiğini biliyorum çünkü bunu yoğun bir şekilde hissediyorsunuz. Canınız acıyor bile. Ama size bir sır vereyim. Bu doğru değil. Sadece bir inanç sistemi, zihinsel bir programlama, bir kalıp. Ve kalıplar yeniden programlanabilir. Bir keresinde Toronto'daydım, yolculuğumun başındaydım, ofisleri temizleyerek birkaç kuruş kazanıyordum. Bir gün büyük bir temizlik şirketinin ilanını gördüm. Hemen düşündüm. Bu şirketle asla anlaşma yapamam. Ben sadece Bob'um, kimse beni ciddiye almaz. Neredeyse kağıdı yırtıyordum ama içimdeki bir ses ısrar etti. Ya denersem, ya kendim hakkındaki düşüncelerim yanlışsa? Ofislerini aradım, sesim titriyordu, ellerim terliyordu. Bir görüşme ayarladım. Ve resepsiyonda oturarak kendimi o kadar önemsiz hissettim ki kaçmayı düşündüm ama kaldım. Ve o odaya girdiğimde pahalı bir takım elbise olmadan, diploma olmadan, ayrıcalıklar olmadan her şeyi değiştiren tek bir cümle söyledim. Bina bakımınızı kimseden daha iyi yapabileceğimi garanti ederim. Oradan ilk büyük sözleşmemle çıktım. Bunu nasıl başardığımı biliyor musunuz? Çünkü bir an için inanç sistemimin duvarını yıktım. Eski benliğimin ötesinde hareket ettim. Ve işte büyük sır bu. Güven bir yetenek değil, zaten mümkünmüş gibi davranma kararıdır. İç sesinizin tam tersini söylemesine rağmen. İnsanların en büyük itirazı başarısız olma korkusu değil, yeterince iyi olma korkusudur. Bunu her gün görüyorum. Çalışkan, yetenekli insanlar kendilerini sabote ediyorlar. Çünkü içlerinde şu ses var: bundan fazlasını hak etmiyorsun. Ve hayat daha iyi bir şey sunmaya çalıştığında çoğu zaman farkında olmadan reddediyorsunuz. Bunun sadece motivasyonel bir konuşma olduğunu mu düşünüyorsunuz? Öyleyse bakın, Stanford Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre insanların %80'inden fazlası zekaları ve değerleri hakkında sınırlayıcı inançlara sahip, 10 kişiden 8'i. Bu neden birçok parlak zekanın nefret ettikleri işlerde, mutsuz ilişkilerde veya sonsuza dek sürecek borçlarda sıkışıp kaldığını açıklıyor.
Çarpıcı bir örnek mi istiyorsunuz? Mike Tyson'ı düşünün. Her şeye sahipti. Yetenek, para, şöhret. Ama inanç sistemi kendine zarar verme üzerine kuruluydu. Başarıyı hak etmediğini söylüyordu. Sonuç inanılmaz bir serveti çarçur etti. Kariyerini ve kendi hayatını mahvetti. Çünkü kendi algısını değiştirmedi. Şimdi bununla tam tersine Oprah Winfrey'i ele alalım. İstismara, ayrımcılığa, aşırı yoksulluğa maruz kaldı. Ama dünyanın ona yüklemeye çalıştığı inanç sistemini kabul etmeyi reddetti. Yeteneksiz bulundu, bir televizyon kanalından kovuldu. Kendisinin daha büyük bir imajına inanmayı seçti. Ve her şeyi değiştirdi. Bu şans değildi, paradigma değişikliğiydi. Öyleyse durun ve kendinize şu an sorun. Bir şey ters gittiğinde en çok hangi cümleyi tekrar ediyorsunuz? Ben bir başarısızım mı? Hiçbir şey yolunda gitmiyor mu? Eğer öyleyse sizi esir alan zinciri buldunuz. Bunu kırmak mı istiyorsunuz? Sizin için bir meydan okumam var. Sonraki 21 gün boyunca bu sınırlayıcı düşünce ortaya çıktığında duracak ve utanmadan, hatta tuvalette bile yüksek sesle diyeceksiniz. Hak ediyorum. Başarabilirim, yapabilirim. Komik görünecek, biliyorum. Ama bu utanç inanç sisteminin sorgulandığının bir işaretidir. Dönüşüm burada yatıyor. Bunu yıllarca yaptım ve her tekrarladığımda bariyerin çatladığını hissettim. Bir gün yıkıldı ve arkasında kimsenin size veremeyeceği veya alamayacağı bir şey buldum. Gerçek özgüven. O yüzeysel özgüven değil, büyük sözleşmelere, zorlu konuşmalara, riskli kararlara göğüs gerebilmenizi sağlayan özgüven. Çünkü en iyisini hak ettiğinizi biliyorsunuz. Öyleyse sorun. Sizi yapamayacağınızı söyleyen ses kimin sesi? Sizin mi? Sizi aşağılayan bir öğretmenin mi? Sizi her zaman küçümseyen bir yakınınızın mı? Bu sesi tanımlayın ve sonra onu susturmayı seçin. Çünkü size söylenenler değilsiniz. Bundan sonra kim olmaya karar verirseniz o sizsiniz. Özgüveninizi değiştirmek her şeyi değiştirir. Gelen para, açılan fırsatlar, çektiğiniz insanlar ve her şey içten başlar. Bu adımı bugün atın. Eski yalanlara inanmayı bıraktığınızda kim olabileceğinize şaşıracaksınız. Tekrarlama sır ve neredeyse hiç kimse bunu ciddiye almıyor. Hiç tereddüt etmeden söyleyebilirim. Hayatımı değiştiren her şey, beni sonsuza dek sürecek borçlardan kurtaran ve daha önce hayal bile edemeyeceğim fırsatların önüne koyan her şey, çoğu insanın yapmadığı tek bir şeyi yaptığım için oldu. Tekrarladım, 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 ta ki bu benim kimliğimin bir parçası olana kadar. Düşün ve Zenginleş kitabını aldığımda iyi hatırlıyorum. Okumak alışkanlığım yoktu, sabrım yoktu. Ama her sayfada o kelimelerin bana hitap ettiğini hayal etmeye zorluyordum kendimi.
Bir bölümü okurdum, hiçbir şey anlamazdım. Tekrar okurdum, gözlerimi kapatır, bunu hayatımda görselleştirmeye çalışırdım. Sonra tekrar okurdum. Rahat değildi, binlerce kez vazgeçmeyi düşündüm ama vazgeçmedim. Ve ne kadar ilginçtir ki, çoğu insan bir kitabı bir kez okur, kapatır, kaldırır ve "Ah, bu konuyu zaten biliyorum" der. Yalan. Sadece bu sizin varlığınızın, davranış biçiminizin, hayata tepki verişinizin bir parçası olduğunda bilirsiniz. Ben aynı kitabı yıllarca her gün okudum ve bugün bile eskimiş olmasına rağmen yanımda tutuyorum. Çünkü her okuyuşta yeni bir şey ortaya çıkacağını biliyorum. Bu neden işe yarıyor? Çünkü beynimiz tembeldir. Zaten bildiği şeyi tekrarlamayı tercih eder. Hatta bu onu fakir veya mutsuz tutsa bile. Duke Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, bir günde yaptığınız şeylerin yaklaşık %40'ının saf otomatik tekrar olduğunu, yani düşünmediğinizi ortaya koydu. Eğer bu alışkanlıklar olumsuzsa, tebrikler. Otomatik pilotta başarısızlığın ardından başarısızlığı tekrarlayacaksınız. Ama olumluysa, bunlar çaba harcamadan yükselmek için basamaklara dönüşür. Benim için tam olarak böyleydi. Zihnimde tekrarladım, yapabilirim, zenginim, sağlıklıyım. Ve bu sadece boş bir mantra değildi, bilinçaltımı buna göre hareket etmeye eğitmenin bir yoluydu. Sanki bedenimi ve zihnimi bunun doğru olduğunu kanıtlamak için çalışmaya alıştırıyordum. Ve fark ettiğimde daha önce hiç hayal etmediğimden daha büyük çekler imzalıyordum. Bir keresinde bir genç bana sordu, "Bob, öğrettiklerinin hepsini nasıl ezberlerim?" Dedim ki, ezberleme, yaşa bunu. Ve yaşamak için bir çaba olmaktan çıkana kadar tekrarla. Bunu her gün Earl Nightingale'ın kayıtlarını dinleyerek yapıyordum. Bu bölümü zaten biliyorum diye kızdığım günler oldu ama dinlemeye devam ettim. Ve her dinlediğimde yeni bir fikir fark ediyordum. Sanki zihnim daha keskin, daha güçlü hale geliyordu. Bunun ne yarattığını biliyor musunuz? Tutarlılık. Ve tutarlılık harikalar yaratır. Michael Phelps'e bakın. Diğerleri dinlenirken Noel günü dahil her gün yıllarca antrenman yaptı. Dünyanın en büyük yüzücüsü sadece yeteneğiyle değil, aynı zamanda temel şeyleri bir parçası olana kadar tekrarladığı için oldu. Antrenmanı bıraksaydı sadece yetenekli bir yüzücü olurdu. Ama tekrarlama onu yenilmez kıldı. Şimdi durun ve düşünün, her gün neyi tekrarlıyorsunuz? Şikayet mi? Param yok mu demek? Olmayacak diye iddia etmek mi? Bu da bir tekrar ama olumsuz ve her olumsuz tekrar kötü bir alışkanlığı güçlendirir. Bunu kırmak mı istiyorsunuz? İstediğinizle uyumlu, bilinçli, olumlu bir tekrarla değiştirin. Her şeyi benim için değiştiren bir deneyim hedef kartı kullanmaktı.
En büyük isteğimi yazdım üzerine. O zamanlar benim için o kadar saçmaydı ki birisine göstermekten utanıyordum. O kağıdı cebimde taşırdım, trafikte çıkarıp okurdum, uyumadan önce okurdum, uyandığımda tekrar okurdum. Delilik gibi görünüyordu ama bu beni odaklı tutuyordu. Ve odaklandığınız şey genişler. Belki tüm bunları çok basit buluyorsunuz. Ama basit kolay anlamına gelmez. Kolay olan eski kalıbı tekrarlamaktır. Zor olan eski kaybolana kadar yeniyi tekrarlamaktır. Ve biliyor musunuz, işte çoğu insanın vazgeçtiği nokta burası. Yarı yolda dururlar. Eğer siz onlara benzemiyorsanız zaten öndesiniz. Şimdi benimle bir anlaşma yapmanızı istiyorum. Bu videodan tek bir fikir seçin. Sadece bir tane, bir kartın üzerine yazın, cebinizde taşıyın. Hatırladığınız her an okuyun, her gün aksatmadan 30 gün boyunca. Bundan sonra hiçbir şey değişmezse bizzat size vazgeçmenizi söylerdim. Ama değişecektir biliyorum. Çünkü bu şans değil, sihir değil, tekrarlama. Ve tekrarlama zihninizin anladığı dildir. Öyleyse bana cevap verin, dinleyen, anlayan ve aynı şekilde yaşamaya devam edenlerden biri mi olacaksınız? Yoksa dinleyen, anlayan ve geri dönüşü olmayan bir noktaya kadar tekrarlayan o nadir kişilerden biri mi olacaksınız? Seçim sadece sizin. Beni fabrika zeminindeki tozdan çıkaran ve tekrarlayarak, tekrarlayarak, tekrarlayarak kendi yarattığım bir hayata koyan da bu seçim oldu. Ta ki bu artık bir hayal değil, sarsılmaz bir gerçek olana kadar. Basit eylemler, bol zenginlikler ama neredeyse herkes karmaşıklaştırıyor. Zenginliğin tek seferde büyük bir şey yapmakla değil, kimse bakmıyorken bile her gün küçük doğru eylemleri tekrarlamakla geldiğini en zor yoldan öğrendim. Başlangıçta güzel bir ofisim, pahalı kıyafetlerim, çalışanlarım yoktu. Bir kovam, bir paspasım ve bir kararım vardı. Masama yemek koyacak kadar kazanmak için her şeyi yapardım. Ve biliyor musunuz ne oldu? Yerleri temizlerken bunu bir şirkete nasıl dönüştürebileceğimi, daha fazla insan nasıl işe alabileceğimi, hizmeti daha büyük binalara nasıl sunabileceğimi düşünüp duruyordum. Kirli su içindeydim ama zihnim bahanelerden temizdi. Çoğu insan piyangoda kazanmayı, hiç yoktan harika bir fikir sahibi olmayı, miras alma hayalleri kuruyor. Ama bunu göz ardı edin, zenginlik sessizce, detaylarda, kimsenin değer vermediği rutinlerde inşa edilir. Ben de böyle başladım. 15 dolara bir ofis, sonra 2, sonra 20, ta ki yılda 100 bin dolardan fazla gelir elde eden bir iş haline gelene kadar. Ve ben hala ortaokulu bitirmemiştim.
Durun ve hayatınızı bugün inceleyin. Sizi zenginliğe yaklaştıran hangi küçük eylemleri günlük olarak tekrarlıyorsunuz? Cevap hiçbiri ise paranın neden her zaman ellerinizden kayıyor gibi göründüğünü şimdi biliyorsunuz. Bir örnek mi istiyorsunuz? Aylık olarak kaç kez 15 dakika bile olsa harcamalarınızı analiz etmek için oturuyorsunuz? Neredeyse hiç kimse bunu yapmıyor. Ama yapan kişi kontrolü elinde bulunduruyor. Kontrolü elinde bulunduran kişi korku içinde yaşamıyor. Bunu sürekli görüyorum. İnsanlar gelirlerini iki katına çıkarmak istiyorlar ama 10 dolara 1 milyonmuş gibi bakmıyorlar. Ben her kuruşa dikkat ederdim. Bir borcu ödediğimde not alırdım. Kalan varsa yeniden yatırırdım. İşte sır burada yatıyor. Akıllı insanların küçük kararları ve akıllı insanların küçük kararları olağanüstü sonuçlar doğurur. Hayranlık duyduğunuz herhangi bir kişiye bakın. Örneğin Warren Buffett'ı düşünün. O, tek bir riskli yatırıma her şeyini yatırarak milyarder olmadı. O genç yaşta başladı, düzenli olarak küçük miktarlarda yatırım yaptı, çalıştı, tekrarladı, ayarladı ve asla durmadı. O zenginliğin bir mucize değil, bir süreç olduğunun kanıtıdır. Ve hala inanmıyorsanız karşı tarafa bakın. Servet kazanıp her şeyini kaybeden ünlüleri düşünün. Neden? Temel şeylere nasıl bakacaklarını bilmedikleri için. Mike Tyson tekrar çarpıcı bir örnek. Milyonlarca dolar kazandı ama israf, ani kararlar ve kontrol eksikliği alışkanlıklarını tekrarladığı için her şeyini kaybetti. Sonuç iflas. Şimdi bir şeyi anlamanızı istiyorum. Para zihninizde güvende değilse cüzdanınızda asla güvende olmayacak. Eğer bugün 100 dolara sahip olmayı bilmiyorsanız 100 bin dolara sahip olmayı da bilemezsiniz. Bunu duymak zor mu? Evet ama bu gerçek. Şimdi benimle bir egzersiz yapın. Bugün kağıt ve kalem alın ve paranızı korumak veya artırmak için her gün tekrarlayabileceğiniz 3 küçük eylem yazın. Her harcamayı kaydedebilirsiniz. Finans üzerine bir kitabın 10 sayfasını okuyabilirsiniz. Günde 5 dolar biriktirebilirsiniz. Az gibi görünüyor mu? O zaman söyleyeyim. Eğer günde 5 dolar biriktirirseniz bir yıl sonunda gereksiz harcamalarda kaçırtacağınız neredeyse 2000 dolar olur. Bu yeniden yatırıldığında daha fazla para demektir. Bu basit bir eylemdir ve servet böyle inşa edilir. Şüphe duyarsanız elinizdeki telefonu gözlemleyin.
Birisi bir fikir alıp her gün üzerinde çalışmamış, her düğmeyi, her işlevi, her detayı ayarlamamış olsaydı o var olmazdı. Kimse hazır bir akıllı telefonla uyanmaz, o binlerce mikro eylemin toplamından doğar. Paranız böyledir, özgüveniniz böyledir, hayatınız böyledir. Büyük düşünmeye küçük yaparak başlamanızı istiyorum. Çünkü küçük olanı iyi yapan kişi zaten büyük olana hazırdır. Bugün yazın, planlayın, biriktirin, çalışın, yatırım yapın ve yarın tekrar yapın. Ve ertesi günde bir gün geriye bakacaksınız ve fark edeceksiniz. Hep istediğiniz zengin ve özgür hayatı inşa eden bu basit kararlar dizisiydi. Karmaşıklaştırmayın. Zenginlik her şeyi bilenler için değildir. Temel olanı herkesten daha iyi, herkesten daha uzun süre yapanlar içindir. Hayat şanslı olanları değil, disipline sahip olanları ödüllendirir. Ve disiplin, kimse alkışlamıyorken bile küçük etkili eylemleri tekrarlama cesaretidir. Öyleyse bana bunu vaat edin. İlk adımı atmadan bugünü bitirmeyin. Küçük bir adım ama yarın, sonraki gün ve sonraki gün tekrarlayacağınız bir adım. Gerçek zenginlik böyle inşa edilir. Ve kimse sizin elinizden alamayacağı bir hayat böyle inşa edilir. Hayatınızın kontrolünü elinize almak, zenginlik ve özgürlüğe giden yolu açmak için yıllardır gizli bir sırrı mı arıyorsunuz? O zaman kulak verin. Sorun sizin kendinize inancınızda, otomatik pilotta çalışan olumsuz düşüncelerinizde gizli. Yıllarca kendimi borç batağında sürekli para sıkıntısı çeken biri olarak gördüm. Her sabah uyanmak bile ağır geliyordu. Ta ki kendi kendimi sabote ettiğimi fark edene kadar. Bir gün sanki hayatın şifresini çözmüş bir adamla karşılaştım. Üç harf yazdı kağıda: B, S, Z, bol kazanç, sağlık, zenginlik. Bunlardan hangisine sahipsin diye sordu. Omuz silktim, gülümsedi. Engellenmen için tek bir sebep var. Sen kendin diye ekledi. Öfkelendim. Hayat haksızdı, maaşlar yetersizdi, faturalar bitmek bilmiyordu. Ama sözleri zihnimde yankılanıyordu. O an her şey tık yerine oturdu. Ben kendi yoksulluğumu, korkumu, kendimi küçümsememi besliyordum. Siz de yapıyorsunuz değil mi?